Şişiriyor. Hay Allah elinizi vermesin hocam. Az kaldı yüreğim pörtlüyordu.
Sanırım benim portladı biraz. Arada birkaç damla kaçırmış olabilirim. Kötü bir koku neyin gelirse bendendir.
Sus lan. Tövbe tövbe. Hocam, ya sorması ayıptır. Ya hayırdır bu balonla neyin nesi? Doğum günü partisi neyin mi var nedir?
Yok. Aranan ve sevilen bir hoca olduğum için hastam da çok oluyor haliyle.
Haliyle hocam doğrudur.
Kapıda birikme olmasın, işi acil olanlar hemen üfürüğünü alıp gitsin diye böyle önceden hazır üfürük dolduruyorum balonlara. Mesela birinin kısırlık, sakatlık, kötürümlük, kazmalık gibi daha çok fizyolojik olarak tanımlayabileceğimiz bir sorunu olduğunda ona bu kırmızı balonlardan veriyorum. Alıp götürüyor evine, evinde üfletiyor sorunlu yerlerine.
Anladım, anladım. Ha burada böyle hazır üflenmişi var hesabı. Seri üretim yani böyle konserve gibi.
<laughs>
Yeşillerde ne tür üfürükler oluyor hocam?
Yeşiller daha çok iş, güç, okul, sınav gibi konularda yardımcı oluyor hastalarıma. Mavilerde de kısmetsizlik, basiretsizlik, bahtsızlık, abazalık gibi daha çok gönül ve uçkur meselelerindeki kazmalıklarla ilgili dertlere iyi gelebilecek üfürükler var.
Hı? Gözünün yağını hocam, mavi o zaman bizimkisi. Bana mavi balon lazım.
Oğlanın tam olarak derdi nedir peki? Kısmeti mi kapalı, bahtı mı kara, bir cenabetlik mi var üzerinde?
Yok hocam, oğlana değil. Bana üfüreceksiniz. Oğlan bu Fevzi Bok sayesinde arı gibi çalışıyor maşallah.
Fevzi bok değil baba o. Facebook.
Aman neyse. Hala açamadın bu bacına oradan bir neydi resimde hesap. Hep kendine çalışıyorsun. Ben böyle dımdızlak şeyim elimde.
Kumandam, televizyonun kumandası elimde. Her akşam yalnız başıma dizi seyrediyorum hocam ya, gözünün yanayım ya.
Hiç fotoğrafın yok ki baba. Fotoğraf olmadan ben sana nasıl hesap açayım? Muhtara verdiğin vesikalık resimle olmaz Facebook hesabı. Kızlar bakmazlar sağa.
Dürzi. O kadar kameralı telefon aldık sana. 3-4 tane çekiversen babacığının eline mi yapışır? Hı?
Çok fotoğraf çekince hemencecik hafızası doluyor ama telefonun. Ben hiç yeni resim çekemiyorum sonra.
Siz lan siz. Siz. Babaya cevap verme. Siz. Babaya cevap verme. Durzi. Kıracağım sonra telefonu senin kafanda ben.
Kır.
Hazırlanmaya başlasan iyi olur aşkım. Hava kararır kararmaz yola çıkıyoruz.
Nereye gidiyoruz Ali?
Önce gidip sana bahsettiğim diski sakladığım yerden çıkartacağız. Sonra da onu verip özgürlüğümüzü alacağız.
Ali, o diskin içinde bu kadar önem ne var ki seni böyle dokunulmaz kılıyor? Neden herkes o diskin peşinde?
O diskin içinde ülkeyi karıştıracak, dönemin en üst düzey devlet adamlarının hapse girmesine neden olacak önemli bilgiler ve kanıtlar var.
İşte böyle hocam. Bunun anası öldükten sonra benim gasiret bir bağlı sanki denizci düğümü. Ne yapsam ne etsem çözülmüyor. Hay. Ya rahmetli sanki yukarıdan müdahale ediyor.
Anladım evladım. Sana acilen helalinden bir kısmet lazım yani.
Ha? Evet hocam, bana acilen bir karı lazım.
Yoksa babam önümüzdeki sene olimpiyatlara katılacak. Ellerini kullanmadan düz duvara tırmanabiliyor da.
Siz lan, siz.
Senin durumun biraz ağır gibi görünüyor evladım.
Evet hocam, abi depresyon geçiriyorum ben.
Seni üfürük kesmez.
Kesmez hocam.
Sana kişiye özel muskada yazmak lazım.
Yazalım hocam.
Yalnız muska üfürük gibi değildir. Biraz pahalıya mal olur size.
Ne kadar mesela hocam?
3000.
Abu.
Abu mu?
Yani vış vış yani. Ya hocam çokmuş ya 3000. Biz 1500 versek de ayağımız alışsa hocam.
Yapabileceğim bir şey olsa yaparım ama bize zaten 2500'e geliyor. Maliyetine veriyoruz neredeyse.
Anladım hocam. Ne yapalım? Basiretimi çözüp beni bu kronik abazalıktan kurtaracaksa ben 3000'e de 5000'e de kıyarım. Ne olacak ki?
Baba, girmişken bir muska da bana mı alsak acaba? Benim derdim de başka, ben de yetişemiyorum biliyorum.
Siz lan.
Tövbe.